Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, bugün fırında tüm tavuk nar gibi kızartacağız inşallah. Tüm tavuk pişireceğim. Nasıl pişirilir onun tarifini vermeye çalışacağım inşallah. Umarım beğenirsiniz. Bu arada tüm bir tavuğumuz var. Görmüş olduğunuz pis yerlerini ben aldım. Bunlar çöpe. Buraya aldım. Şu kısımdan ortadan arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bak nasıl ses gelir. Bunu şu anda şu kötü yerlerinden de alayım. Kötü yerlerini aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Güzel bir içerik çıkaracağım nasip olursa. Bu arada tabi bunun yanına olmazsa olmazlardan 2 soğan, 2, 4, 6, 7 tane ufak yollu patates, çok büyük değil. 4 tane sarımsak dişi. Gördüğünüz gibi sarımsaklarımız da süymeye başlamış. Artı işte baharatlarımızı koyacağım. O baharatlarımı korkanda göstereceğim. İşte harcı ne yapacağım falan. Gelişmeleri göstereceğim arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şöyle kalçalardan şöyle çizikler atmayacağız. Görüyorum.
Bıçak doğru tutar sanki. Şöyle çizikler atacağız arkadaşlar, bakın. Şuralardan şöyle. Şuraya, buralara sos girmesi gerekir. Arkadaşlar böyle çizik atın. Görüyorsunuz. Buralara sos girecek çünkü. Bir de şöyle atalım arkadaşlar. Gördüğümüz gibi. Çünkü aralarına sos girecek arkadaşlar. Sos. Ondan dolayı bu çizikleri atıyoruz. Güzel bir içeriğimiz olacak Allah nasip ederse. Hem kolay pişmeyi sağlayacak. Anladın mı? Arkadaşlar, patateslerimi ben soydum. Soğan patates soydum. Bunları dörde böleceğiz. Şöyle. Nar gibi bir tavuk. Tüm tavuk nasıl pişirir onu çıkartacağız. Gördüğümüz gibi arkadaşlar. Hastaymış. Hastaymış o. Hadi atalım bitsin. Soğanlarımızı aynı şekilde dörde bölüyoruz. Bunu biraz daha aslında fazla da yapabilirsiniz ama dörde bölmek daha mantıklısı. Soğan büyük olursa şöyle altı parça yapabilirsiniz. Şeylerimizi, sarımsaklarımızı arkadaşlar eziyoruz. İncelikçe doğrayacağız. Ezdikten sonra dört diş de sarımsağımız var.
Evet. Arkadaşlar, bir kaşıktan fazla yoğurt harcını hazırlıyorum. Bir kaşık kadar yemek kaşığı salça, bir yarım bardağından biraz fazla yağ, sıvı yağ döküyorum. Gördüğünüz gibi. Kekik, biber, karabiber, pul biber, renklendirici ve kimyon, tuz baharatları da buraya hazırladım. Bunları da döküyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu da hazır. Bunların hepsini güzel karıştıracağız. Arkadaşlar, havucu unuttum, sonra aklıma geldi. Bir tane de büyük boy havuç. Ondan sonra şeylerimizi sosumuzun içine koyuyoruz. Sarımsağımı sosumuzun içine koyuyoruz. Evet. Sosum hazır. Arkadaşlar, sosumu gördüğünüz gibi çizik attığımız yerler var ya, bir de tavuğu başında pres yaptım farkındaysanız, Ege kemiklerini kırdım, düzlettim. Böyle şu çizik attığımız aralara özellikle bakın arkadaşlar, aralara girsin bu sosumuz. Böyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Bu aralara kesinlikle girsin.
Arkadaşlar, patatesleri gördüğünüz gibi şöyle kenarlarına koyuyorsunuz. Bu çok güzel bir içerik olacak. Çok lezzetli bir yemek. Tavuk nar gibi kızaracak inşallah. Fırında tandır diyelim. Tandır kebabı diyelim adını yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Havuçlarımızı koyalım arkadaş, şöyle boşluklara koyalım. Şöyle havuçlarımızı da. Çok nefis bir yemek. Herkese tavsiye ederim. İnşallah izlenimizler de burada iyi bir izlenim alacağıma umudum var. Kanalıma tabi bu arada destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalımız açıldı zaten biliyorsunuz. Sizlerin sayesinde bir yerlere kadar geldik. İnşallah bundan sonra da bunu götüreceğiz. Daha iyi, güzel bir içeriklerle size sunacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi durum böyle. Evet arkadaşlar, şu an tavuğumuz pişti. Maşallah nar gibi kızardı. Güzel bir içerik çıkarttık. İnşallah bu video herhalde bir 100.000 izlenir diye düşünüyorum. Ondan sonra yeme aşamasına geldik. Sofraya oturduk. Bize afiyet olsun diyelim.
Sağ olsun, Allah razı olsun eşimden. Yemekleri ondan birkaç gündür. Ellerine sağlık. Çok güzel görünüyor. Afiyet olsun inşallah bize.